Barely had she finished speaking when applause erupted.
Konuşmasını bitirir bitirmez alkışlar koptu.
He acknowledged having overlooked a crucial detail.
Önemli bir detayı gözden kaçırdığını kabul etti.
So moving was the story that many were in tears.
Hikaye o kadar dokunaklıydı ki birçok kişi gözyaşlarına boğuldu.
Had I acted sooner, I would have prevented the issue.
Daha erken davransaydım sorunu önlerdim.
Although hesitant, she decided to take the job.
Tereddütlü olmasına rağmen işi kabul etmeye karar verdi.
They congratulated him on his outstanding performance.
Olağanüstü performansından dolayı onu tebrik ettiler.
Not until he apologized did she forgive him.
O özür dileyene kadar onu affetmedi.
He apologized for misleading the audience.
Dinleyicileri yanılttığı için özür diledi.
So complex was the puzzle that few could solve it.
Bulmaca o kadar karmaşıktı ki çok az kişi çözebildi.
If I had spoken up, I might have changed the decision.
Sesimi çıkarsaydım kararı değiştirebilirdim.
Little did I know that she was planning to leave.
Onun ayrılmayı planladığını pek bilmiyordum.
She avoided talking about her financial problems.
Maddi sorunlarından bahsetmekten kaçındı.
Hardly had the sun set when it began to snow.
Güneş batar batmaz kar yağmaya başladı.
They denied having violated the contract.
Sözleşmeyi ihlal ettiklerini inkar ettiler.
Although anxious, he managed to keep calm.
Endişeli olmasına rağmen sakin kalmayı başardı.
So demanding was the project that it exhausted the entire team.
Proje o kadar zorluydu ki tüm ekibi yordu.
He succeeded in establishing a new record.
Yeni bir rekor kırmayı başardı.
Scarcely had we sat down when the waiter arrived.
Biz oturur oturmaz garson geldi.
She reminded me to recharge the batteries before leaving.
Gitmeden önce pilleri şarj etmemi hatırlattı.
Although unusual, her idea turned out to be brilliant.
Alışılmadık olmasına rağmen fikri harika çıktı.
Not only did they lose the match, but they also lost confidence.
Sadece maçı kaybetmekle kalmadılar, özgüvenlerini de kaybettiler.
If I had studied harder, I would have passed the exam.
Daha çok çalışsaydım sınavı geçerdim.
So magnificent was the building that tourists took countless photos.
Bina o kadar görkemliydi ki turistler sayısız fotoğraf çekti.
They apologized for forgetting the deadline.
Teslim tarihini unuttukları için özür dilediler.
Although skeptical, she agreed to participate.
Şüpheci olmasına rağmen katılmayı kabul etti.
She admitted having lied to protect her friend.
Arkadaşını korumak için yalan söylediğini kabul etti.
Had I listened to advice, I would have avoided the mistake.
Tavsiyeyi dinleseydim hatadan kaçınırdım.
So remarkable was his talent that he became famous quickly.
Yetenekleri o kadar dikkat çekiciydi ki hızla ünlendi.
He avoided criticizing others directly.
Başkalarını doğrudan eleştirmekten kaçındı.
Rarely do opportunities like this appear.
Böyle fırsatlar nadiren ortaya çıkar.
She congratulated her colleague on receiving the promotion.
Terfi aldığı için meslektaşını tebrik etti.
Although disappointed, he continued to support the team.
Hayal kırıklığına uğramasına rağmen takımı desteklemeye devam etti.
They denied having spread false information.
Yanlış bilgi yaydıklarını inkar ettiler.
Hardly had I sat down when the phone rang.
Daha yeni oturmuştum ki telefon çaldı.
If I had dared more, I could have achieved greater things.
Daha çok cesaret etseydim daha büyük şeyler başarabilirdim.
So surprising was the result that nobody believed it.
Sonuç o kadar şaşırtıcıydı ki kimse inanmadı.
He apologized for making an inappropriate comment.
Uygunsuz bir yorum yaptığı için özür diledi.
Although unclear, his intentions seemed harmless.
Belirsiz olmasına rağmen niyetleri zararsız görünüyordu.
She avoided making promises she couldn't keep.
Tutamayacağı sözler vermekten kaçındı.
Not until later did I recognize his true abilities.
Daha sonradan onun gerçek yeteneklerini fark ettim.
So effective was the strategy that sales doubled.
Strateji o kadar etkiliydi ki satışlar ikiye katlandı.
Had we been more careful, we wouldn't have lost.
Daha dikkatli olsaydık kaybetmezdik.
He succeeded in gaining international recognition.
Uluslararası tanınırlık kazanmayı başardı.
Although tired, she stayed up to finish her work.
Yorgun olmasına rağmen işini bitirmek için uyanık kaldı.
They congratulated him on receiving the scholarship.
Burs kazandığı için onu tebrik ettiler.
Rarely had I seen such determination in a student.
Bir öğrencide bu kadar kararlılık nadiren görmüştüm.
She admitted having ignored the instructions deliberately.
Talimatları bilerek görmezden geldiğini kabul etti.
So peaceful was the village that time seemed to stand still.
Köy o kadar huzurluydu ki zaman durmuş gibiydi.
If only I had spoken honestly, things would be easier now.
Keşke dürüst konuşsaydım, şimdi işler daha kolay olurdu.
Although doubtful, he accepted the invitation.
Şüpheli olmasına rağmen daveti kabul etti.